Baba bak, benim köpeğim artık polis Pati oldu.
Aa, polis olmuş senin köpeğin. İsmi ne oldu?
İsmi artık polis Pati.
İsmi ne? Aa, bizim Pati, köpek Pati, polis Pati olmuş. Aa, neler takmışsın sen öyle? Melisa.
Tanıtayım.
Evet.
Saat.
Evet, saat, pusula, polis pusulası değil mi o?
Silah. Evet. Polis pusulası aslında.
Aa, şapkasını takmışsın.
Ben kısaca söyledim. Evet.
Onu anladım, onu gördüm.
Tasmasına takılı bir tane.
Aa, kılıflı tabancayı da takmış.
Evet, kılıflı. Bu da polis saati.
Evet.
Kelepçe.
Kelepçeyi takmış.
Bombaları da var burada.
Nerede? Bombaları. Aa, bombaları da takıyor. Polis Pati polis malzemelerini taktı, göreve çıkıyor.
Mesela benim kelepçe ihtiyacım olduğunda Pati'yi çağırıyorum, bana kelepçeyi veriyor.
Evet. Aa. Aa, senin bir şeye ihtiyacın olduğu zaman Pati, polis Pati gel dediğinde ihtiyacın olan şeyi sana getiriyor mu?
Evet. Evet.
Muhteşem.
Baba mesela benim bombaya ihtiyacım var.
Aa.
Polis Pati'yi çağırıyorum, bana bombayı veriyor. Ben de bombayı çıkarıp.
Nasıl veriyor sana? Getiriyor mu sana? Yanına bombayı çekiyorsun oradan, sonra atıyorsun.
Evet, tabii getiriyor.
Aa.
Şuradan böyle çekiyorum, bana fırlatıyor.
Aa. Aa! Pati çok işe yarıyor Melisa. Başka bir şey de taşıyor gibi, üzerinde kelepçeleri var.
Evet.
Aa, kelepçesi var. Kemeri de var bunun.
Evet.
Kemeri de var altta.
Bak kemerini şuradan göstereyim.
Aa. Aa, çok güzel.
Polis yazıyordu hatta.
Çok güzel yapmışsın Melisa.
Evet, bak burada yazıyordu böyle.
Polis Pati. Aa, polis. Aa, polis rozetini de takıyor.
Evet, rozeti.
Aa, polis rozetini de takıyor. Bizim polis Pati.
Birinci köy, yani dünyanın en uslu köpeği.
Evet. En uslu, en zeki köpeği, değil mi? Ben polis Pati'yi çok beğendim.
Ben de beğendim ama bizim göreve gitmemiz gerek.
Aa, göreve gidiyor. Polis Pati ile beraber Melisa göreve gidiyor. Gitti. Eşyalarla beraber gitti.